Gördüğünüz gibi ben pavyoncu oldum. Bu dükkanların müdürlükleri, soğan patates alımı, içecek alımı, efendim ondan sonra hijyeni, temizliği, idaresi derken bu işlerle uğraşıyorum.
Estağfurullah. İşkence Cinayetler Kumpanyası interaktif bir oyun. Nedir interaktif bir oyun? Diğer oyunlardan farkı nedir?
Her tarafım kitap dolu. Evde yarım bırakılmış kitaplar, başucumda kitaplar, mutfak masasında kitaplar, banyoda kitaplar.
Sizi en heyecanlandıran şu anda.
Beni okumak zaten heyecanlandırıyor.
Evet.
Seyirci de oynuyor. Biz de onları aman bir alkışlıyoruz, bir övüyoruz ki bayılıyorlar. Aşina olmayan seyirci de hani sinemaya gidersem sıkılırsam işte 20 dakika sonra çıkarım filan ama hani tiyatroya gidersem ayıp olur, çıkamam. Acaba eğlenebilecek miyim? Yani telefonunuzda size böyle fotoğraflarınız arasından bu sene nasıl geçti gibi bir panorama film öneriyor ya, sen de kendini bir şey sanıyorsun <laughs> filan diye duygulanarak seyrediyorsun.
Evet.
Altına da böyle bir berbat duygusal müzik.